Onu da.
Hı, geç o.
Serdin mi?
He he gel.
O o şey abla, bu bu gelen senin getirdiğin var ya.
Bu sabah gelmiş, buna doğranmış.
Bu kaza bela ada dedi.
Ha, Allah kabul etsin.
Bunu hemen ayırıyorsunuz. Bekleyenler var.
İki pay ver hele burada.
Bekleyenlere bölüştürün.
Onlara ver geçsinler.
Bir senin, bir onun.
Sağ ol Allah. He, he.
Tamam. Alın, afiyet olsun. Hadi yiyin.
Pazartesi gelirim ha.
Gel gel uğra sen.
Sağ ol.
Al ablam sen de bunu. Afiyet olsun.
Ablam afiyetle ye. Kızına da sana da afiyet olsun.
Ha, buradan yapayım bir de buradan fırlayayım. Kolay oluyor.
Al Hasan emmi al. Afiyet olsun Hasan emmim benim. Güzel tarafından bak, o adam kanser hastası. Allah şifalar versin.
Evet. Amin amin inşallah.
Ona böyle güzel tarafından götür abla. He, yesin, haşlasın yesin. Ekmeğini al bakayım.
Bir saniye dur abla.
Önce ver ekmeğini.
Dur, dur iki dakika dur.
He, aç onu. Onu aç, içine koy, içine. Poşet, poşetimiz yok.
Kenara bir pay senin, bir pay onun, tamam mı?
Kenarına koy. Giderken bir poşet bul ya. Al. Ama bunu da bunu da al, ona koy.
Bir pay senin, bir pay onun.
Bir pay sana, bir pay ona vereceksin, tamam?
Tamam.